Gaz lambası. Ne âlâ icat. Haklısınız efendim. Bunlardan renk renk yapıp tiki ada satacaksın aslında. <laughs> Topraklarının dört bir yanını damarlar sarmışsa... ...kaçacağın bucak kendi ağaç kovuğundur. Destur! Ne desturu? Ben buradayım. Elçiyim. Uzun yoldan geldim. Nereden gelirsin elçi? Beylikdüzü. <laughs> Efendim, size haberim var. Habersiz kalmışsa surlar, yumruklarla vursan dahi yıkılmaz. Ama ağaç kovuğu eğilmez. Efendim haberi söyleyeyim mi? Hayır. Gaz lambasını seyrediyorum. Görmüyor musun elçi? Ne ala Ne ala Söndü bu. Söndü ne yapacağız? Tez hekim çağırın bir şey yapın. Gazı bitti. Durun durun ben hallederim. Hayır. Yaparsın. Yanarsın. Sen lambasın yaparsın. Ne yapmaktasın Selena Hatun? Gaz veriyorum. Efendim, haberi söyleyeyim mi? De bakalım, nedir haber? Beylikdüzü Dükü size... Kalbi dayanamadı. Ne oldu elçi sana? Zeval oldu. Ay. Gaz lambasını izlerken gaflete düştük, elçiyi unuttuk. Ne yapsak, ne diyecekti acaba? Geçen Beylikdüzü Dükü'ne meydan muharebesinde küfür edip kaçmıştım. <laughs> Acaba buna mı alındı? Kesin savaş başlatacak. Selen Altın, gaz lambası yok iken insanlar ne yapar idi? Ah. Yeşil O <laughs> <laughs> ah. ateş neymiş arkadaş? İflahım kurudu lan sabahtan beri. Bir daha. Bir daha dans edelim. Bir daha, bir daha. Sakin ol Tarzan. Oh, ah, o kolundaki ne? Doğum lekesi. Bu ne yüce bir icat. Evet, evet. Zamanımızın hepsini bunun etrafında toplanarak geçirelim. İşin atlayalım. Dumanından faydalanalım, haberleşelim. Top yapıp karşı kabileye atalım. Yemek yapalım, karşı kabileye verelim. Hacı, hacı. Gitarı bulayım, çok kız düşer. Bokunu çıkarmayalım. Bir kere de düzgün kullanalım şu icatları arkadaş. Neymiş ya? Sizinle bir icat falan yapılmaz. Ben tek başıma tekerleği bulacağım. Aa. Aa. Buldum lan. Aa. Ya bu ateş sönerse? İnsan değil miyiz? Bir daha yakarız.